Türkiye'nin görkemli Bayramiç Kaz Dağları'nın kalbinde taşa oyulmuş bir hikaye yatıyor. İnsanlıkla bu zamansız malzeme arasındaki kalıcı bağın bir kanıtı gibi. Çağlar boyunca uygarlıklara sığınak olmuş taş yapıların sanatını, tarihini ve işçiliğini keşfederken bizimle birlikte bir yolculuğa katılın. Zamanın başlangıcından bu yana taş, insan uygarlığının özlemlerini resmettiği tuval olmuştur. Mütevazı konutlardan büyük saraylara kadar taş ve toprak, nesillerin hayallerini beslemek için esnek cömertliğini sunmuştur. Burada Bayramiç Kaz Dağları'nda yeniden canlandırılmaya başlanan taş işçiliği denemelerine misafir oluyoruz. Taş, yetenekli ustaların ellerinde doğanın armağanını kalıcı güç ve istikrar sembollerine dönüştürmeye devam ediyor. Atalarının geliştirdiği kadim teknikler, geçmişin bilgeliğiyle günümüzün ihtiyaçlarını birleştirerek hala uygulanıyor. Bu alanda gerçekleştirilen çalışmalar, sürdürülebilirlik ve yerel kaynakların kullanımı açısından büyük önem taşıyor. Yeniden canlanan taş işçiliği, ekonomik ve çevresel etkileri düşünerek daha sürdürülebilir yapılar inşa etme hedefiyle yeniden yerel toplulukları desteklemeye başlıyor. Taş, bu ustaların elleriyle insan hayatlarının resmedildiği, onların öykülerinin resim ve yazı yoluyla dile geldiği edebiyat ve sanat eserlerine dönüşüyor. Her taş eseri, yaşanan anıları ve kültürel değerleri yansıtan benzersiz bir öyküyü tarihin sayfaları arasında sonsuza kadar yaşatıyor. Bu eserler, insan deneyiminin çeşitliliğini ve insanın doğayla olan ilişkisinin sürekliliğini ifade eden önemli izler bırakıyor. Bu zanaatkarların ellerinde mütevazı taş, mimari bir senfoniye dönüşüyor. Her keski darbesi bir nota, her taş bir mısra, çağlar boyunca yankılanan ebedi bir melodi oluşturuyor.
Taş işçiliği sanatı, zamanın ötesine geçerek bu dayanıklı malzemenin potansiyelini ilk keşfeden atalarımızla bizi buluşturuyor. Farklı kültürler ve kıtalar arasında taş kullanımı, insanlık tarihinin dokusunu birlikte ören ortak bir iplik gibi birbiriyle bağ kuruyor. Antropologlar uzun zamandır taşın insan toplumunu şekillendirmedeki rolünü incelemekte. Taş devrinin basit aletlerinden Stonehenge, Göbeklitepe ve Giza piramitlerinde bulunan mühendislik harikalarına kadar bu çok yönlü malzemenin kültürel evrimimiz üzerindeki etkisi bir hayli derin. Taşın gücünü kullanma becerisi, atalarımızın inşa etmesine, yaratmasına ve korumasına olanak sağlayarak toplulukların büyümesini ve medeniyetin ilerlemesini her daim teşvik etmekte. Bayramiç Kaz Dağları'nda geçmişle kurulan bu antropolojik bağ, taş ustalarının asırlık zanaatlarını sürdürmesiyle hayat buluyor. Troya'dan günümüze elleri nesilden nesile aktarılan bilgiyi taşıyor ve çalışmaları insan yaratıcılığının ve becerikliliğinin zengin tarihine ekleniyor. Taş ustaları, insan barınağının temel taşı olan bir zanaatın özünü koruyarak zengin bir mirası ileriye taşıyorlar. Onların sevgi dolu emekleri, oluşan bu eserler için onlara ham madde sağlayan dağlara bir övgüdür. Engebeli dağlar, yılmaz insan ruhunun bir kanıtı ve ilerleme arayışımızın bir anıtı gibi önümüzde yükseliyor. Taş ocaklarından inşaat sahalarına, taşın ham ve boyun eğmez halinden bir evin sıcak kucağına dönüşme yolculuğuna tanık oluyoruz. Bayramiç Kaz Dağları'nın üzerinde güneş batarken insanlık ve taş arasındaki ebedi uyumu hatırlıyoruz. Geçmiş bir çağın antik kalıntılarından günümüzün modern evlerine kadar taşın hikayesi yazılmaya devam ediyor. Bu hikaye yeryüzüyle onu evi olarak gören insanlar arasındaki kopmaz bağın bir ispatı.
Tarihin fısıltılarının çekiç ve keski seslerine karıştığı bu dağların kalbinde taşın mirası varlığını sürdürüyor. Bu yetenekli zanaatkarların işçiliği, taşın zamanlardan azade cazibesinin, insan ve doğa arasındaki bitimsiz harmoninin bir sembolü olarak gelecek nesiller boyunca gezegenimizi şekillendirmeye devam edecektir.